Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çok soru soruyordunuz. Yani çok soru geliyordu Instagram üzerinden. Öncelikle kanalıma yeni gelenler için kendimi tanıtayım. Sonra da size başlıktan da anladığınız gibi ücretli hukuk kazanıp nasıl tam burslu olduğum hakkında sohbet edip sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu video sadece bir seri olarak olmayacak. Bir sürü seriden oluşacak ve sizi de bol bol bilgilendireceğim. En azından bu tercih dönemi sürecinde de size faydam olursa ne mutlu bana. Öncelikle ben Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Okulumuz biliyorsunuz Kıbrıs'tadır ve çoğu kişinin de Kıbrıs'a karşı işte okul fiyatları çok pahalı, o fiyat yaşam pahalı diye hep ön yargıları olmuştur ve bu ön yargıların aslında öyle olmadığını size kanıtlamak adına bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle bana Instagram'dan gelen bir mesajı da sizinle paylaşıp videoya geçmek istiyorum. Geçen haftalarda bana gelen bir mesajda okul fiyatlarının 200.000 TL, 300.000 TL olduğunu, sadece yıllık olarak 200.000, 300.000 TL olduğundan bahsettiklerinde şok olmuştum. Asla öyle okul fiyatı yok. Hatta okul senin başarına göre de belli kriterleri de uyguladığında tam bursluya veya diğer bursları da uygulamana sebep oluyor. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Ben 2020 YKS sınavında 119.000 sıralama yapmıştım ve baktığımda pandemide olduğundan dolayı mezuna kalma gibi bir şansım yoktu. Yaşadığım şehirde de üniversite sınavına hazırlanırken hangi etüt merkezine gideceğim veya ne yapacağım hakkında pek bilgim yoktu. En azından eğitimlerini de bilmediğim için tercih yapmak zorunda kaldım. Ve araştırdığımda ise İnternette aslında özel üniversitelerin belli bir bursları olduğu, tercih bursu adında bursları olduğunu fark ettim ve rehber hocamla paylaştığımda rehber hocamın da bilgisi dahilinde olmadığını, başka bir burslardan bahsedebileceğimden veya %25 burslu yazabileceğim şeklinde olduğunu bahsetti. Ama baktığımda ise ilk 3 tercihe herhangi bir bizim okulu yazdığınızda veya herhangi bir bölüm tabii ki bu atıyorum hukuk olur, psikoloji olur, diğer bölümler olur, fizyoterapi olur. Çoğu bölüm hatta tüm bölümlere bu tercih bursu geçerli. Eğer ilk 3 tercihe yazdığınızda size ek burs verdiklerini gördüm ve bunu ilk başlarda inanmamıştım. En azından dedim yani yanlış mı post veya posterler yanlış mı diye düşündüm. Ama sorduğumda ise diğer öğrencilere ulaştığımda ise böyle bir bursun olduğundan bahsettiler ve bu bursu da size kısaca anlatayım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum çünkü vaktiniz kısadır, dardır. Onun için videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi size bahsedeceğim tercih bursundan bahsediyorum. Hukuk fakültesi için istiyorsanız, hukuk fakültesi istiyorsanız, yani benim bölümü istiyorsanız 100 bin sıralama yapmanız, 100 bin ve altı sıralama yapmanız gerekiyor. Biliyorsunuz hukuk fakültesinde baraj getirildi. Bizim yılımızda 125 bindi. Bu yıl 100 bine çekildi. Şimdi ilk 3 tercihe veya bu tercih bursları zaten açıklandığında ben tekrardan da video paylaşacağım. Okuldan da hem burslar hakkında hem de eğitim ücretleri hakkında da bilgi alıp sizi bol bol bilgilendireceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk 3 tercih, ben ilk 3 tercih bazında örnek alayım. Bu bazen ilk 5 tercih de oluyor. Açıklamalar geldiğinde ben sizi tekrardan zaten video şeklinde bilgilendireceğim. İlk 3 tercihe atıyorum. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni yazdınız. Ve bu Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Hukuk Fakültesini yazarsanız benim zamanımda %60 burs vermişlerdi tercih bursu olarak. Ben ikinci sıraya Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Hukuk Fakültesini yazdım. %60 tercih bursu uygulandı ve bu sayede ücretli girdiğim okula %60 burslu olarak kazandım. %60 bursum şimdi cebimizde dursun. Ek olarak ise sizin okul size farklı farklı burslar da veriyor. Atıyorum siz bir yıl boyunca bir dönem birinci sınıftaki örneğimi vermek istiyorum. Ben birinci sınıfta ortalamam ilk dönem 3.50 idi. İkinci dönem 3.90'dı. Böyle olunca da ikinci sınıfın ilk dönemi okul size başarı bursu adı altında bursunuza ek tekrardan bir burs verip o bursunuza ekliyor ve ben 3.90 ortalama yaptığımdan dolayı bana %75 ek burs daha verdiler. %60 da bursum vardı. %135 oldu ama %100 olduğu için tam bursluya geçtim. Bu başarı bursu ise şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şartlarını size hemen açıklayayım ve hangi ortalamalar dahilinde olduğunu en azından değerlendirmiş olun. Şimdi %60 bursunuz okul boyunca, yani döneminiz boyunca sabit kalıyor. Bu %60 tercih bursunuz hiç kesilmiyor. Ben sınıfta kalmadığım sürece kesilmiyor. Sınıfta kaldığında da belli bir yıl var diye biliyorum. Onu da araştırır size bilgi veririm. Eğer yorumlara da belirtebilirsin. Şimdi bu başarı bursunuz %60 burs her daim senin okulda dönem boyunca okurken yaptığın burs %60 burs. Bu başarı bursu ise dönemlik burstur arkadaşlar. Dönem boyunca ortalamanızı bu dediğim oranlarda korursanız tam burslu devam edebiliyorsunuz ve tamamen atıyorum okuluna para ödemeden devam edebiliyorsun. Eğitim ücreti bu şekilde oluyor. Şimdi size de aldığım notlar çerçevesinde hangi ortalamalarda hangi burs veriliyor diye size söyleyeyim. Ama %60 bursunuz hiç kesilmiyor. Başarı bursunuz ise ortalamanızı yüksek tuttuğunuz sürece o da yine ekleniyor. Ortalamanız düştüğünde ise benim bursum kesildi, ücretli falan oluyorum diye düşünmeyin. %60 bursunuz hala devam ediyor. Başarı bursunuz kesiliyor ama başarı bursunuz ortalamanızı koruduğunuz sürece o da kesilmiyor.
Şimdi başarı bursundan okuyayım size. UKÜ'de en az 2 dönem eğitim almış, kayıtlı olduğu dönemin tüm ders yükünü alıp başarılı olmuş öğrencilere verilen bir burstur başarı bursu. Başarı bursunda ise ortalamanız yani dönem ortalamanız 3.50 ile 3.64 arası olursa bursunuz ek %25 burs veriyor. Başarı bursu olarak 3.65 ile 3.79 arası olursa %50 burs veriyor. 3.80 ile 4 arası olursa ise %75 ek burs veriyor başarı bursu olarak. Ve bu bursu atıyorum benim ortalamam 3.90'dı birinci sınıfın ikinci dönemi. Bu sayede okul bana %75 burs verdi ve bu burs sayesinde ise ben ikinci sınıfın ilk dönemi tam burslu oldum. İkinci sınıfın ilk dönemi tam burslu oldum ama ikinci sınıftaki örneğimi vereyim. İkinci sınıfta ise benim ortalamam 3.40'tı. 3.40 olduğundan dolayı, 3.5 olmadığından dolayı başarı bursum kesildi ama %60 bursum hala devam ediyor. %60 burs bazında dönem olarak, dönem olarak ödeme yapıyorum. İkinci sınıfın ilk dönemi okula hiç para ödemedim. İkinci sınıfın ikinci dönemi yani bu dönem ise atıyorum bir yılda bir yıllık paranın yarısını yani dönem bazlı sadece dönemi ödüyorum. Ve bu şekilde de arkadaşlar okuduğum bölümde dershane ücreti hatta etüt merkezinden bile uyguna geldiğini söyleyebilirim. Hatta bu Kıbrıs'a karşı ön yargılı olan insanlara baktığımda ise bu bursların bilmediğini, işte hatta ben burayı kazanırken şey demişlerdi. İşte sen yapamazsın, okul sana para verir, işte burs vermez, sonra apartman sattırır, yat sattırırsın, sınıfta kalırsın, hiçbir şey yapamazsın, işte bitiremezsin gibi çok şey söylediler. Ama ben hiçbir şekilde onların kulak asmayıp kendi ideallerime odaklandım ve bu idealler sonucunda ise başarı bursunu atıyorum. Ben UKÜ'ye yani Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ne geldiğimde öğrendim ve bu bursun aslında sadece dönem boyunca %60 burslu olacağımı düşünürken çalıştıkça bursumu arttırdığımı görünce derslere daha fazla çalışma isteği geldi ve bol bol da atıyorum dersimi düzenli çalıştım, onu yaptım, bunu yaptım. En azından siz de böyle düşünüyorsanız bu burs kesinlikle aklınızda kalsın. İsterseniz yorumlara da belirtebilirsiniz. Ben bu bursları seri haline getireceğim. Sizin için araştırdım. Hatta bir 8-9 tane de ek burs var. Bunları da YouTube kanalımda sizlerle paylaşacağım. Bu başarı bursuyla tercih bursu için de detaylı videolar çekeceğim. Özellikle bu tercih dönemlerine yakın sınavlarınız bittikten sonra okuldan da burslar ve fiyatlar hakkında bilgi alıp sizi bol bol bilgilendireceğim arkadaşlar. Bunun haricinde bu sadece hukuk bölümü için geçerli değil, diğer bölümler için de geçerli. Benim kardeşim hemşirelik kazanmıştı. Aynı okuldaydık.
İlk 3 tercihe yazdık. Yine ikinci tercihte Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi vardı ve bu sayede kardeşime ücretli kontenjanından ek hemşirelikte %75 burs vermişlerdi. Siz ise hangi bölümü istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız ben size atıyorum yüzde kaç burs verilebileceğini söylerim ama bu burslar açıklanmadan önce de açıklandıktan sonra da detaylı video çekeceğim. Bu sadece bir en azından tercih bursu olduğunu, başarı bursu olduğunu ve farklı burslar olduğunu bilgilendirmek için video çektim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz bölümlere yazabilirsiniz. Hem Hukukblog20 Instagram sayfamda hem Hukukblog20 YouTube kanalımda hem de Telegram sayfamda bol bol sizi bilgilendirmek için uğraşacağım arkadaşlar, çabalayacağım. Çünkü ben burayı tercih ederken başarı tercih bursunu bilmiyordum. Tercih döneminde öğrendim. Başarı bursunu hiç bilmiyordum. Okula geldikten sonra öğrendim. En azından size bu tarz bilgiler verirsem çok rahat halledebileceğiniz, en azından hiçbir sorun kalmayacağını düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.